Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı sona kadar izliyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte Fahriye Evcen Burak Özçivit'ten konuşalım, bakalım oyuncularımız hakkında yeni gelişmeler var mı? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güle güle.